Evet. Ya ben de yeni bir hoparlör almayı düşünüyordum ama bir türlü karar veremedim. Senin önerebileceğin bir şey var mı?
Abi J B L'ler harikalar.
Sting. It's a good name.
Yoksa büyük birader gerçekten var mı? Bir makine tarafından izleniyor muyum? Hiç şüpheniz olmasın.
The machine is everywhere, watching us with ten thousand eyes, listening with a million ears. What did I?
Artık her birimizin iki hikayesi var. Biri kendi anlattığımız hikaye. Aynaya baktığımızda kendimizde neyi görüyorsak onun hikayesini anlatıyoruz. Kendi kimliğimiz. Diğeri de dijital dünyada yarattığımız hikaye. Dijital kimliğimiz. Bunun sadece bir kısmını biz anlatıyoruz. Hepsini değil. Sosyal medyada yaptıklarımızla, cep telefonumuzdaki uygulamalarla profilimizi oluşturuyoruz. Adım adım yazıyoruz, çiziyoruz, başkalarının yazdıklarını beğeniyoruz. E çok beğenirsek paylaşıyoruz. Bakın bu daha ilk katman. Orada yüzeysel yüzeysel kendimizi en mükemmel halimizle göstermeye çalışıyoruz ama bizi gözetleyen o makine bunları yemiyor. Çünkü bunlar, yani bizim kontrol ettiklerimiz gerçeği tümüyle yansıtmıyor.
Gerçeği nasıl tanımlarsın?
Makine kasamızın kilidini kırmak için ikinci bir katmanı daha inceliyor. Davranışlarımızı gözlüyor. Bilinçli olarak yapmadığımız şeyler. Tam olarak kontrol edemediğimiz meta veriler. Hatta muhtemelen paylaşmayı istemeyeceğimiz türde bilgiler. İşte gerçek zamanlı konumumuz, başka profillerle aynı evde, aynı odada, aynı yatakta olup olmadığımız.
Ne izlediğimiz, ne dinlediğimiz, nerelerde alışveriş yaptığımız. Sonra daha da ileri gidiyor. Mesela klavyedeki yazma hızımızı ölçüyor. Ne kadar hata yaptığımıza bakıyor. Sayıları, harfleri hangi sırayla kullandığımızı takip ediyor. Ve bu sayede ruh halimizin depresif olup olmadığını bile anlayabiliyor. İşte kontrol ettiğimiz ve edemediğimiz bu iki katmanın ötesinde bir de üçüncü bir katman daha var. Orada bu ilk ikisi birleştirilip yorumlanıyor. Verilerimiz çeşitli algoritmalar tarafından analiz ediliyor ve anlamlı istatistiksel korelasyonlar için diğer kullanıcıların verileriyle karşılaştırılıyor. Kasanın kilidini açmak için kullanılan bu son katman sadece ne yaptığımızla değil, kim olduğumuzla ilgileniyor. Zayıflıklarımız, psikometrik profilimiz, I Q düzeyimiz, aile durumumuz, bağımlılıklarımız, hastalıklarımız, ayrılmak üzere olup olmadığımız veya tam tersi yeni bir ilişkiye girmek üzere olup olmadığımız, küçük minik saplantılarımıza kadar. Bırakın bunları kontrol etmeyi, farkında bile değiliz. E sonra bir de bakıyorum ben. Aa, Sting New York'ta konser verecekmiş, ne güzel, ne tesadüf. Son zamanlarda onu dinlemiyordum bile. Nasıl oldu da birdenbire önüme çıkıverdi bu haber? E peki ne yapacağız? Dijital kimliğimize sahip çıkacağız. Mahremiyetimizi korumak için gereken tedbirleri alacağız. Ne gibi tedbirler bunlar? Güçlü ve benzersiz şifreler kullanın. İki faktörlü doğrulama kullanın. Güncellemelerinizi yapın. V P N kullanın. Gizlilik odaklı tarayıcılar ve arama motorlarını tercih edin. Sosyal medya ayarlarınızı gözden geçirin. Kişisel bilgilerinizi koruyun. Phishing saldırılarına karşı dikkatli olun. Uzmanların sıraladığı öneriler böyle. Evet, uzmanların sıraladığı öneriler öyleydi. Orada bir şey geçti. V P N kavramı eminim daha önce de duymuşsunuzdur. Sanal özel ağ demek, internet bağlantınızı şifreler ve I P adresinizi gizleyen, böylece çevrim içi etkinliklerinizi takip etmeyi zorlaştıran bir teknik bu. Peki hangi V P N'i kullanacağım diye merak ediyorsanız sizlere NordVPN'i tavsiye ederim. Aynı zamanda bu videonun sponsoru da olan mahremiyet odaklı NordVPN'le çevrim içi verilerinizi en üst düzey şifrelemeyle koruyabilirsiniz. Kullanmak çok basit. Cihazınıza kurduktan sonra dünyanın hangi bölgesinden bağlanmak istiyorsanız orayı seçiyorsunuz. Daha sonra tek bir dokunuşla Quick Connect butonuna basarak bağlantınızı kuruyorsunuz. İnternette güvenli olarak dolaşmaya başlıyorsunuz. NordVPN sizi izinsiz izleme saldırısı, kimlik avı, parola saldırıları, DDoS, fidye yazılımı gibi en yaygın siber güvenlik tehditlerinden korur. Herhangi bir kimlik bilgilerinizi sızdırırsa Dark Web Monitor sizi bilgilendirir. Bakın burada bir de MeshNet diye bir şey var.
O da cihazlarınıza uzaktan ve güvenli bir şekilde bağlanmanıza yardımcı olur. Burada gördüğünüz Threat Protection, kötü amaçlı yazılımlara, takipçilere ve reklamlara karşı sizi korur. Gezegendeki en hızlı V P N ile hiç yavaşlamadan internette gezinmek için nordvpn nokta com bölü Barış Özcan adresini ziyaret edin ve bu kanala özel otuz günlük para iadesi garantili iki yıllık planda dört ekstra ay fırsatını yakalayın. Ekstra aylar kazanın, daha uzun süre güvende olun. Şimdi aklımdaki en önemli soru şu. Sting konserine gidecek miyim, gitmeyecek miyim? Bu kararı ben mi veriyorum yoksa bana mı öyle geliyor?
That is the question.
Bakın, bu videonun amacı aklımızı karıştırmak ya da korkutmak filan değil. Farkındalık uyandırmak. En değerli maddi varlıklarımızı yatak odasındaki bir kasanın içinde kilitli kapıların ardında saklıyoruz. Sonra da aynı yatak odasındaki başucumuza cep telefonumuzu bırakıyoruz. E kilit ve anahtar yan yana. Hayır, o cep telefonuyla o kasanın kilidini açıp içindeki paralarınızı, altınlarınızı kimse çalamaz, merak etmeyin. Ama asıl değerli şeyler orada değil, burada. Sizin sahip olduğunuz bilgi o kasadakilerden çok daha değerli. İşte bunun farkına varmanızı istiyorum. Çünkü farkına varırsak onu da koruruz, dijital kimliğimizi. Nasıl yolda yürürken elimizle para saçmıyorsak, İnternette gezinirken de oraya buraya bilgilerimizi saçmayacağız. İnternette attığımız her adım geride bir iz bırakıyor. Bakın, eğlencesine çözdüğüm şu hangi kebapsın testi. Yaşımı paylaştım, arkadaş yakınlıklarımı paylaştım, e, mental halimi bile paylaştım. Bunları yaparken ağzımdan bir sözcük dahi dökülmedi. Klavyeye dokunmadım bile. Sadece elimle tık tık. O sırada makine bizi adeta bir psikolog gibi gözlüyor, analiz ediyor. Bizim ihtiyacımız olanları da hemen önümüze koyuyor. En önemli fark, arada bir danışan doktor gizliliği yok. Evet, bazı gizlilik bildirimleri var ama e kaçımız sitelerin altında çıkan o çerez çubuğunu dikkate alıyor ki? Ya da bir siteye kaydolurken bize sunulan gizlilik sözleşmesini kabul etmeden önce kaçımız okuyor?
Boş bulundum. Bana da bir deneyim oldu doğrusu.
Ben hep okuyorum. En son PayPal'ın yeni gizlilik bildirimi yayımlanmış. Göndermişler sağ olsunlar. İşimi gücümü bıraktım. Hemen okuyup anlayıp kabul ettim. Sözleşme otuz altı bin kelimeden oluşuyor. Şu kitap kalınlığında. Ve içinde hukukçuların bile anlamakta zorluk çekeceği karmaşıklıkta bir dille yazılmış. Çok sürükleyici. Basıp geçiyoruz. Başka bir seçeneğimiz yok ki. Yoksa var mı?
Sayın Yargıç, itiraz ediyorum.
WhatsApp'ın Avrupa'ya ayrı, Türkiye'ye ayrı gizlilik ilkesi uyguladığı bir dönem olmuştu hatırlarsanız. Bir videosunu da yapmıştım o zamanlar. Biz hiçbir şey paylaşmadığımızı sanarken bile basit bir metinle ismimiz dahil pek çok detayın metadata adıyla nasıl dolaştığından kısaca bahsetmiştim orada.
Ben hiçbir şey paylaşmıyorum ki diye bir şey yok. Eğer böyle düşünüyorsanız muhtemelen en çok siz paylaşıyorsunuz. Çünkü bunu yapmamanın yolu neleri paylaştığınızı iyi bilmek. Asıl kasanın burada olduğunun farkına varmak ve içindekileri korumaya çalışmak. Yatmadan önce kapıları, perdeleri kapatmak, kasanın kilidini kontrol etmek kadar önemli artık bu mesele. Dijital mahremiyeti önemsemek. Nasıl gerçek kişiliğinize bağlı maddi varlıklarınızı korumak için her türlü tedbiri alıyorsanız, dijital kimliğinizi korumak için de benzer şeyleri yapmalısınız. Bunun için elimizde çok güçlü bir seçenek var. Talep etmek. Dijital dünyanın tüm aktörlerinden, teknoloji şirketlerinden, yazılım, donanım üreticilerinden, sadece onlardan da değil, bu alanları düzenleyen yasa koyuculardan, regülatörlerden, denetçilerden, WhatsApp'a kısa bir geri adım attıran talebimizden bahsediyorum. Bu uygulamalar bizim taleplerimizle bu noktaya geldikleri gibi yine bizim taleplerimizle de giderler. Bugün biri varsa yarın başka biri olur. Bize düşen görev en temel insan haklarımızı, mahremiyetimizi koruyanları talep etmek. Unutmayın, en değerli varlığımız burada. Eskiden onun içindekilere ulaşabilmek epeyce bir zordu. Birilerinin sizin verilerinizi inceleyip bundan anlamlı sonuçlar çıkarması için çok uğraşması gerekiyordu. Fakat artık yapay zeka ne kadar karmaşık olursa olsun tüm profilimizi çıkarabiliyor. Politik görüşümüzü, alışveriş alışkanlıklarımızı, tuttuğumuz takımı, nelere sinirlendiğimizi, bizi nelerin mutlu ettiğini. Üstelik bunu saniyeler içerisinde yapıyor. Bütün bu saçtığımız veriler bizim hakkımızda bizim bile anlayabileceğimizin ötesinde bir anlam taşıyor. Yarın bir gün bu gücü elinde tutanların ellerinde aynı zamanda ne kadar büyük bir potansiyeli taşıdıklarını da iyi bilmeliyiz. O yüzden henüz fırsat varken, hala çok geç değilken